Selam kızlar, selam arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, Asikadın'a hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir kızlar. Hızlı bir giriş yaptım, hızlı bir konuşma yaptım. Börek yapacağım bugün, peynirli, maydanozlu. Çok güzel bir börek yapacağım. Yufka kullanacağım. 6 adet yufkam var ama nasıl güzel yufka. İpek gibi yufkacıdan aldım. Çok taze, çok güzel yufka. Gözleme ile karar verip böyle gözleme ile başlayıp börekte karar verdiğim bir gün içerisindeyim kızlar. Şükür Allah'a. Bugün hava bir tık daha iyi. Ay çok ses geliyor, müzik sesi ya. İnşallah telif yemem. Burada 1 kilo 250 gram peynirim var. Bakın kocaman leğene koymuşum. Koca ileğene koymuşum. Biliyorsunuz ben Cano gibi cimri değilim. Cano bununla inan ki 40 tepsi börek yapar. Alıyor şimdi böyle şeyi, peynir arkadaşlar. Şu kadarcık kalmış kabında. Şu kadarını koparıyor. Bağlıyor onu, şöyle bir bağlama şekli var onun. Koy bununla da yarın başka bir şey yaparım. Ben öyle değilim. Bizde her şey bol. Ondan sonra pilav yapıyor. Önce şunu anlatayım. Dün gece uyuyamamış. Dedi köpekler dedi bir havladı bir havladı. Özellikle bir tane köpek dedi ara ara geliyor ona, zaten biliyorum ben o köpeği. Biliyorum dedim, hani sesini falan duyuyordum. Gece gündüz bazen geliyor. Uzun zamandan beri de yoktu. Dün gece gelmiş o köpek. Bir havlamış, bir havlamış, bir havlamış. Uyutmamış. Ondan sonra dedi aman dedi uyumadım ama dedi boş ver dedi. Boş boş havlıyor dedi. Dedim kemik at. Ne kemik atacağım dedi. Ben dedi kemikli et kullanmıyorum ki kemik atayım dedi. Ondan sonra ha dedim ben de biliyorum. O köpek dedim çok yavşak bir köpek dedim. Çok yavşak bir köpek. Öyle yani yavşamış o köpek dedim. Boş ver dedim. Ondan sonra işte o da dedi aman dedi boş boş dedi havlayıp duruyor sadece dedi kuru gürültü dedi. Kuru gürültü. Uyuyamadım ve sabah da kalkmış pilav yapıyor şimdi arkadaşlar. Ben de diyorum bu ne yapıyor? Almış eline şeyi. Pirinç kabı. İşte pirinç ısıtacağı kap. Koyuyor 2 bardak. Geri alıyor. Yarısını tekrar koyuyor. 1,5 oluyor. Yarım bardağı tekrar yapıyor. Gene içine koyuyor. Olmadı. Mutfak tartısı var onun. Tarttı onu. Neymiş efendim? Tam ölçüde olacakmış. Hani pirinç çok pahalıymış. Ya bir şey dedi ne kadar çok yaparsın o kadar yenir dedi. Ben şok şok şok. Ölçüyor, tartıyor, alt tarafı pirinç be kızım ya, zaten kullandığın kırık pirinç, ucuz pirinç. Ah dedim ne yapacağız senle Cano, senle çok işimiz var Cano dedim.
<laughs> Öyle yani kızlar. Eldivenlerimi takayım. Valla yuvarlak tepsiye yağlı kağıt sermeyeceğim. Tezgahımı bir güzel temizledim. Bir güzel kuruladım. Şimdi burada yoğurt, birazcık yoğurt, yumurta, süt, yağ var. Şöyle çırpıyorum. Burada da açılmış bir adet sodam var kızlar. Önce böreğin iç harcını, sosunu hazırlayayım. Bunu da döküyorum. Börek yiyeceğiz bugün. Börek yiyeceğiz kızlar. Dur şurada. Yeterince karıştırdığımı düşünüyorum. Ama ben börek sosu karıştırıyorum. Mikserlik yapmıyorum birileri gibi. Bu olmuştur size şu yufkalarımın güzelliğini. Bu tepsi küçük mü arkadaşlar? Bunun bir tık büyüğü var. O da çok büyük. O şey alüminyum tepsi. O tepsim çok güzel ama ben onu <laughs> makinede yıkadığım için kapkara olmuş. Kapkara olmuş kızlar. Kızlarım, kızçelerim. Yufkalar da akşam alındı. Sabaha kadar dolaptaydı arkadaşlar. Aslında akşamdan yufka alma taraftarı gerçekten değilim. Çok taze ya. Şey oluyor. Sabaha kadar birazcık tazeliğini korumuyor. Sayalım mı önce kaç tane? 1, 2, 3, 4. Niye 5 tane? 5 tane mi var? Dur. 1, 2, 3, 4, 5. Aa. Vallahi 5 tane var kızlar. 6 tane dedim ben. Ah yufkacı ah. 1, tekrar sayıyorum. 2, 3, 4, 5. Vallahi 5 tane var. Yufkacı da yavşak çıktı kızlar. Yufkacı da yavşak çıktı. Ben bunun şeyini senden alırım. Ben gelir senin yüzüne çarparım. Sen benden 6 yufka parası aldın. Sen bana niye 5 tane koydun? Allah Allah, gerçekten anlamıyorum bir insanlara. Yufkacımı değiştirmem lazım. Ben gelemem böyle şeylere. Üzüldüm. İç harcımı da ona göre hazırladım. Vah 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 vah. Yazık oldu, yazık oldu. Gerçekten yazık oldu. Çünkü ben şey yapacaktım. Tepsiye böyle döşeme yapmayacaktım. Kol böreği şeklinde yapacaktım arkadaşlar. Ama 5 tane de benim bir tane daha yufkaya ihtiyacım var. Deniz de evde değil. Deniz'i göndersem şimdi yufkacıya.
Tekirdağ'dan arkadaşı gelmiş, onun yanına gitti. Allah Allah. Allah Allah. Niye böyle oluyor? Bu insanlar niye böyle ben anlamadım ya. Bir tane yufka parası zengin eder seni. Hiçbir şey demiyorum. Parasında da değilim ama hani şu an benim 6 yufkaya ihtiyacım vardı. Gel de sinirlenme. Gel de bu tür insanlara yavşak demeyin. Allah'ın yavşakları. Biz kimseye yavşaklık yapmıyoruz. Neyse yapacak bir şey yok. Ben yufkacıya gidemem şimdi video bırakıp da. Makinenin önünde <laughs> hep söylüyorum şey var. Tripod var. O yüzden lavabom da çok temiz. Lavabom kirlenmesin. Peçetenin üstüne koydum kızlar. Hadi bakalım yapalım böreğimizi. Soslayalım bir güzel. Şöyle. Nasıl olsa eldiven var, her yerine eşit miktarda koyuyorum. Şöyle alayım peynirimi. Allah Allah. Niye böyle yapıyor bu insanlar ya? Kızlar. Dediğim gibi yapacak bir şey yok. Kafayı fazla takmasam iyi. Ve ben de biraz işte böyle bu durumlarda biraz bir tık takıntılıyım. Sorun gerçekten o 30 lira parasında değil. 25 mi 30 mu? 30'a galiba o tanesi. Sadece neden böyle bir şey yapıyor yani? İnsanları herkes keriz ve enayi yerine koyuyor. Kötü bir şey demiyorum ama gerçekten videodan sonra gideceğim yufkacıya. Diyeceğim yani 6 yufka istedim. Neden bir tanesini eksik verdin? Şimdi dersiniz ki bunda abartılacak bir şey yok. Hayır efendim, abartılacak bir şey var. İnsanları yani kimse kimseye enayi yerine koymasın. Çünkü benim bugün 6 yufkaya ihtiyacım vardı.
Evet. Şöyle göstereyim kızlar. Ne kadar güzel oldu bakın. Gelelim ikincisine. İkinci yufkamıza. Haydi bakalım. Bir dakika. Şurası kırışmış. Heh. Arkadaşım seni de arayacağım ilk fırsatta. Short videosuna yazmışsın. Arayacağım ilk fırsatta. İlk müsait olduğumda arayacağım kişi sensin. İsmini vermiyorum. Sen kendini biliyorsun. Öyle de trip atma bana, yoksa senin tribini yerim bak. Senin tribini yerim. Güzel kızçem benim. Şöyle bir koyayım. Her tarafına pay ederim kızlar. Koca bir demet maydanoz. Maydanozun saplarını komple attım. O neydi öyle? Ağaç gibi. <laughs> Şöyle her tarafına. Boş hiçbir yeri kalmasın. Bu kenarlarını kıvırıyorum. Şöyle. Aa, yırtılma. Yo yo yo, öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Fazla ıslatmışım herhalde o kısmını. Hoppala, bak seni de yaptık. Süpersin. Şuradan başlayalım ek yerinden. Böreğimizin şekli de çok güzel olmalı kızlar. Evet. İkinciyi de yaptık, koyduk. Öyle yani kızlar.
Ah. Acele ettim. Sosunu dökmeden peynirini koyacaktım. Kavun var yanında, kavun keserim. Başka bir şey yok. Bugün sadece börek yiyeceğiz. Cano da aldırmış hazır börekleri. Bugün yerleştirdi dolabına. Dedim güle güle tüketin. Dedim sen börek yap bugün. Ben de börek yapayım dedim. Böreklerimizi yan yana koyup YouTube'da arkadaşlarımıza gösterelim dedim. Pek oralı olmadı. Yani o da haklı. Bu mutfak konusunda biliyorsunuz kendine pek fazla güvenmiyor. Kol böreği şeklinde olması daha güzel arkadaşlar. <clears throat> Öbür türlü de güzel üst üste. Tepsiye döşeme. Bakın ne kadar güzel gözüküyor bilmiyorum. Bol peynirli. <clears throat> Yani kuru kalma bir yeri yok. Kuru kalacak bir yeri yok. Havalar biraz serinlemiş olsa şeyden yaparım. O Arnavut böreğinden yaparım. El açması ama hava çok sıcak. Bu sıcakta kim uğraşacak onunla? Haydi bakalım. Üçüncüyü de yaptım. Senin ek yerinde burada. Terledim. Serinlet beni. Serinlet. Elimde kirli, elleyemiyorum seni. Biraz daha ayarını. Heh, boynunu büküyor bu da ya. Kirli elimle ellemek zor. Oh. Şimdi güzel. Dördüncü yufkadayım kızlar. Kalan sos bana lazım. Sosum artmayacak. Hem yoğurt, hem süt, hem yumurta.
Bunu ikiye böleceğim peynirimi. Bol koydum. Bir yufkamız eksik malul. Güzel oluyor bu börek. Su böreğini anımsatıyor. Peynir ve maydanoz, bir de sosu bol olunca su böreği tadında güzel oluyor. Oo. Yere geldi mi? Yok, gelmedi yere. Şükür Allah'a gelmedi yere. Şeye geldi, makinenin üstüne. Son yufkam. Tepsim. Bir bakalım. Tepsim dolacak ama o bir tane de olsaydı çok daha iyi olacaktı. Vah vah vah, nasıl üzüldüm şimdi. Çünkü ben kendimi 6 yufkaya ayarladım ya. Ah yufkacı, ah yavşak bu yufkacı, ah yavşak yufkacı. Bütün yavşaklar beni buluyor ya, bütün yavşaklar. Hiç kimse işini düzgün yapmıyor arkadaşlar. Hiç kimse, hiçbir esnaf. Artık bu kişi iyi, şu kişi iyi demeye gerçekten korkar duruma geldim. Korkar duruma geldim yani kimse için artık bu iyi, şu iyi, şu şöyle, bu böyle yok, gerek yok demeye. Bak nasıl benim ihtiyacım var şimdi bir tane yufkaya. Tepsimin kenarı boş kalacak. Bir de ben Can'ın şu sucuk doğrarken görmüştüm kızlar. Sucukları aynı şey gibi doğruyor. Yani biz dilim dilim doğrarız ya. Sucukları böyle şey gibi ya, nasıl diyeyim size. Soğan doğrar gibi doğradı. <laughs> Küp küp. <laughs> Soğan doğrar gibi küçücük küçücük. Şimdi yazarsın oraya. Yalan, ben öyle yapmıyorum. Yalan. <laughs> Börekler, börekler. Ah ah, yapabilsem de yanına bir kek de yapsam. Ama yok, yapmayayım. Yememek lazım. Yedikçe şişmanlıyoruz. Yedikçe şişmanlıyoruz. Börek yeterli. Böreği de inan severim ama kendim için yapmıyorum.
Haydi bakalım. Bu da tamam. Tamamdır kızlar. Burayı sileyim. Bu tezgahı sildikten sonra güzel sosunu dökeceğim. Ama önce şurayı temizlemem lazım kızlar. Temizledim tezgahı. Şimdi temiz eldivenlerimi takayım. Sosunu koyayım. Böreğin verelim fırına. Yavaş yavaş karnım acıkmaya başlıyor. Bir dilim yerim daha. Gel bakalım, gel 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 gel. Şöyle. Kenarı boş kaldı tepsimin. Çok üzüldüm. Şöyle her tarafına yediriyorum kızlar. Her tarafına. Lavabom temizdi. İçine koydum ama temizdi. İyice aralarına gitsin. Tamamdır. Eldivenlerimi çıkartıyorum. Şimdi hava soğuk olsa dışarıda bunu bir miktar bekletirdim arkadaşlar. Ya da buzdolabında yer olsa. Kim arıyor? Cano. Caney. Caney. Dur videoda duraklatacağım, arayacağım. Hemen dönüş yapacağım. <coughs> Ne diyordum? Buzdolabında yer olsa buzdolabında da bekletirdim. O zaman çok daha güzel oluyor. Çörek otu. Çöreğin otu varmış. Bin bir derde deva. Hadi bakalım, hiç sevmem ama çok mübarek bir bitkiymiş. Nazara karşı, sihire karşı, büyüye karşı, ondan sonra sağlığa karşı çok iyiymiş. Dökelim şöyle çöreğimizin otunu. Sanırım bu kadar yeterli. Şuraya da yapayım.
Tamamdır. Hava sıcak olduğu için bir de dolapta yer olmadığı için hemen fırına veriyorum arkadaşlar. Bekletmiyorum. Gitmeyin bir yere, geliyorum. Kızlarım börek pişti. İlk sıcağı çıktı. Şimdi böreğimizi keselim. Test edip tadına bir onaylayalım. Bir ara soğuk geliyor. <laughs> Dolabın kapağı açık kalmış. Bacaklarıma bacaklarıma soğuk geliyordu. Ellerim yağ olmasın. Ya Allah bismillah. Tabağımız da burada, daha kavun doğrayacağım. Hiç de sevmem kavun kesmeyi. Haydi bakalım. Ama sıcak. Ne güzel kızarmış kızlar. Sıcacık. Böyle bir keselim bakalım. Tam istediğim gibi üstü çıtır, içi yumuşacık. Börek. Şuradan da keselim. Ama bayağı sıcak ya. Oy, ilk sıcağı çıksın diye bekledim. Bayağı sıcak. Yeni çıkardım zaten. 4 dakika falan olmuştur. Oh. Kestikçe çörek otu kokuyor. Kızlar. Şimdi bu birazcık kesilmiş halde dururken hani of, neyle elleyeceğim ben bunu? Şunu şöyle alayım. Kavunu keseyim. Evet, şimdi kavunumuzu keselim. Poşet üzerinde keseceğim, etraf kirlenmesin diye kızlar. Kocaman kavun. Kavundan çok iyi anlarım. Canım da musluğun altında bir şey yıkıyordum. Bunu da anlatayım da içimde kalmasın. Portakal desem portakala pek benzetemedim. Elmaya benzettim bir ara. Sarı elma olur ya, ona da yani benzetemedim. Sen dedim ne oynuyorsun orada, ne oyun yapıyorsun dedim. Dedim musluğun altında kavun yıkıyorum. Şu kadarcık kavun arkadaşlar ya, bu kavun eve gelir mi? Allah'ım yarabbim, kavun dediğim böyle olur böyle, bak gücüm yetmiyor. Bunu öyle özenerek seçerek aldım ki.
Mis gibi de kokuyor kesmediğim halde. Kavunu da buna koyacağım. Bunun kapağı var. Hepsini şey yapacağım kızlar. 2 gün yeter bize. Etrafı kirletmeden. Ne kadar güzel çıktı. Börek pişti. Kavun da kesiliyor. Şöyle özenerek, özenerek. Önce şöyle koyayım. Sen bir geri çekil bakayım. Kavun yerine karpuz olsa daha iyi olurdu ama. Neyse. Yapacak bir şey yok. Maalesef ki. Kes kes bitmiyor. Kes kes bitmiyor. Bak ne kadar büyük. Biri birini çağırıyor. Tadına bakalım. Çok yumuşak. Çok güzel. Şimdi burada hani keserken tadarken bir dilim yiyorum ya, tamam o bana yetiyor. Daha ben yemem. Ama tadına bakmadan oturup kendime kavun koysam onu bitiririm. Ya da hepsini doğramayayım kızlar ya. O da kalsın. Doğrandığı zaman çok hoş olmuyor. Onu hemen streçleyeyim dolaba. Yeter çünkü bayağı var. Ay. Şimdi şöyle yapalım. İki tane çekirdeği kalmış. Ay. Kavunun da son şeyleri zaten. Artık güzel kavun olmaz. Evet kızlar. Diğerine hemen şey yapacağım. Streçleyeceğim.
Şimdi geldim böreğimi tatmaya. İşin en güzel kısmına. Oo, çok güzel kızarmış. Çok beğendim, çok güzel. Ama sıcak. Peynirin tadı o kadar güzel ki. Kol böreği şeklinde çok güzel olmuş. Ben sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın, asi kadınla kalın. Bizlere afiyet olsun. <coughs> Gerçekten çok beğendim. Pizzadan bile daha çok beğendim. Görüyor musun Cano? Çok güzel. Tel tel olmuş. Hazır börek hayatta sevmem. Ben ev yapımı börekleri severim. Hoşça kalın, öpüyorum sizleri.